Bismillahirrahmanirrahim. 100. Yıl Üniversitesi'ni İlahiyat Fakültesi'nin değerli öğrencileri, bu sene inşallah hepiniz mezun oluyorsunuz. Sizlerle 3 yıl önce birlikteydik. Birinci yılınızı birlikte olduk. Birinci yılınızda ben sizinle beraberdim. Tabii o yıldan, o günden bugüne veya o yıldan bugüne kadar aradan geçen zaman içinde ne Van'ı ne de Van'daki dostlarım ne de sizleri asla unutmadım. O zamanlar geçirdiğim günleri, sizlerle yaptığım dersleri, arkadaşlarla yaptığım sohbetleri hatırladıkça gözlerim zaman zaman dolmakta ve hüzünlenmekteyim. Tabii hayat böyle. Bazen birimiz bir yerde, bazen başkalarımız başka yerde oluyor. Takdir böyle oldu. Bundan sonraki hayatınızda başarılar diliyorum. Cenab-ı Hak'tan her zaman size başarılar vermesini nasip ediyorum. Önümüzdeki yıldan itibaren yine bir başka takdir, Allah'ın takdiri olarak Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'ne, İslami Bilimler Fakültesi'ne göreve başlayacağım. Sizin her zaman orada bekliyorum. İmkan ve fırsatınız olduğunda ziyaretiniz beni memnun edecektir. Oradaki arkadaşlarıma, dostlarıma, hocalarıma, bütün memurlara, personele saygılarımı, sevgilerimi, hürmetimi arz ediyorum. Onlara muhabbetlerimi ifade ediyorum. İnşallah onlar için de, hepimiz için de daha güzel günlerin bizlere beklediğine inanıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Yine birlikte olalım.